Kadir Bey.
Efendim Burcu.
Kadir Bey, Gülperi Hanım'ın davası önümüzdeki haftaymış. Avukat Gülperi Hanım'a yalan söylemiş.
İyi tamam. Ben haber veririm Gülperi Hanım'a. Sen bana numarasını atsana Gülperi'nin.
Hemen gönderiyorum.
Bu da paranızın üstü. İyi akşamlar. İyi akşamlar Kadir Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Selam.
Kadir.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Ay kusura bakma ne olur.
Olur mu canım öyle şey?
Çok yakınmış evlerimiz. Ya aradım da ulaşamayınca uğrayayım bari dedim. Haber geldi Taşkınan'dan, Burcu aradı. Bu senin avukat bozuntusu sadece oyalamakla kalmamış, bir de kandırmış seni. Duruşma bir sonraki ay değil, önümüzdeki hafta.
Nasıl yani?
İşte bilerek yanlış tarih vermiş, sırf sen duruşmaya katılma diye.
Kaybettim. Kaybettim çocuklarımı. Benim çocuklarımı almam lazım Kadir. Ben orada bırakamam çocuklarımı. Benim çocuklarımı almam lazım.
Gülperi dur, telaşlanma. Kazanacağız. Savaşacağız, kazanacağız. Sadece biraz daha hızlı hareket etmemiz lazım. Şimdi vekaletname için nüfus cüzdanı, bir de o hazırla dediğim evraklar lazım bana.
Tamam, nüfus cüzdanı aşağıda. Ama evraklar eksik.
Tamam, olanları alayım. Diğerleri de hazır olunca yarın ofise bırakırsın.
Tamam. Hemen getiriyorum.
Acele etme. Ben hazırlatırım. Evrakları sen sadece imza için gidersin notere yarın sabah. Diğerlerini de sonra halledersin.
Tamam, işe gitmeden uğrarım.
İş nerede?
İstinye'de. Moda evinde çalışıyorum.
Hiç değişmemişsin. Her yer kitap dolu.
Anlamadım.
Kitaplar diyorum. Kitapları seviyorsun hala.
Evet. Kaçta geleyim, geç kalmak istemiyorum.
Sekiz buçuk.
Tamam. Tekrar teşekkür ederim Kadir, sağ ol.
Rica ederim. Ben uçak biletlerini aldırırım yarın.
Yok, gerek yok, ben erken giderim. Çok özledim çocukları. Birkaç gün onlarla vakit geçireyim.
Ya bence gitmesen daha iyi.
Neden?
Sen cezaevinden çıkar çıkmaz her nedense Yakup Taşkın uzaklaştırma kararı aldırmaya kalkmış. Allah'tan savcılık reddetmiş. Ama şimdi erkenden gidersen kurdun dişine kan değer. Biliyorum için dağlanıyor. Bir anneye de dur demek zor ama bence erken gidip hiçbir şeyi tehlikeye atmayalım.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.